Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bir kez de böyle normal gireyim dedim. Hep sanki beni izleyen herkes halihazırda beni tanıyormuş gibi direkt hayat hikayelerimi anlatıp giriyorum. Bir kez de böyle olsun. Bu benden izleyeceğiniz son Bully videosu olacak. Her cümleye böyle başlayarak da dikkatinizi çekeyim dedim. Güzel bir oyun firması bana yeni çıkan oyunlarını verdi. Şimdi spoiler vererek hevesinizi kaçırmak istemem ama DL2 diye ipucu verebilirim. Tabii ki Bully kadar izlenmesini beklemiyorum. Fakat bakalım bana Rockstar oyunlarından başka bir şeyler çekmelisin yoksa izlenmelerin düşer diyenler gerçekten haklılar mı? Ama bakın hele o video bir az izlensin. Neyse, bizim işimiz izlenmelerle değil. Ben kaliteli iş yapar denize atarım. Bazen başka şeylere de açılmak lazım ki oyun dünyasında sözümüz geçsin. Bu arada her video atıldığı günün akşamı canlı yayın oluyor. Katılmak isterseniz bildirimleri açıp akşam 9-10 sularına gelebilirsiniz. Bugün de olacak. Şimdiden teşekkürler. Bully'nin bir önceki bölümünde. Bu bölüm ikinci chapter'ın son bölümüydü. İzlemek isterseniz sağ üstten ulaşabilirsiniz. Ne kadar o chapter'ın konusu varlıklılar da olsa galiba bu oyunda her bölümde bir kızla ilgileniyoruz. Bu bölümün konusu ise Beatrice isimli bu çalışkan kız. Kendisi bizden günlüğünü getirmemizi istiyordu. Biz de onu kırmıyorduk. O da bizi başka şekilde görüyordu. <laughs> Sonra biraz dördüncü bölümden harcadığımız paraları geri kazanmak için gazete dağıtmak ve çim biçmek gibi işler yaptık. PlayStation 5 paramızı toplayınca ise marketteki kargaşanın sebebini öğrenmeye gidiyorduk. Buradan aldığımız bilgi ışığında ise varlıkların malikanesinin yumurtaları buladık. Ardından ise onların saygısını zorla kazanmak için boks turnuvasında en güçlü adamlarını yendik fakat oranın büyük abisi büyük bir savaş başlattı. Bazen dayak her şeyin çözümü olduğu için onu da dövdük ve bu sayede varlıklar artık bizim dostumuz oldu. Veya galiba onların patronu olduk. İleriki bölümlerde göreceğiz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir analitik gördüm. Bu nedir böyle? Ben de diyorum neden abone sayım bu kadar az. İzleyip izleyip abone olmuyorsunuz tabi. Sonra her videom abone sayım kadar izleniyor. Düzenli olarak izliyorsanız aboneliğiniz gerçekten önemli arkadaşlar. Sponsorlar falan hep bu abone sayılarına bakıyorlar maalesef. Tamam, hadi oyunumuza başlayalım. Yeni chapter'ımızın konusu motorcular. Bu arada bir şey soracağım arkadaşlar. Bu kadın niye sürekli kendini garip garip pozlarda çizdiriyor? Neyse. Yeni chapter'ımızın ilk görevi aşçının manitası. Bu Left 4 Dead Boomer kadın kimya öğretmeni aşık olmuş. Onun ne zaman kel kafasına ve gözlerine baksa karnında kelebekler uçuşuyormuş. Fakat şöyle bir sıkıntı var ki Doktor Watson buluşacaklarından haberi bile yok. Yani garip işler dönüyor. Bizden ise resim hocasının parfümü, biraz çikolata ve yatıştırıcı getirmemiz. İşler garip yere doğru gidiyor. Çikolata bende zaten varmış. Her zaman kızlar için hazırlıklıyımdır bilirsiniz. Şimdi öğretmenler odasından öğretmenleri uzaklaştırmamız lazım. Yangın alarmını çalıştırınca hepsi uzaklaşıyor. Burada bütün öğrencilerin kaçışmasını ve okuldan çıkmasını sevdim. Atmosferi iyi vermişler. Parfümü aldık. Sırada yatıştırıcı lazım. Burada şehirdeki çöplerden buluyoruz. Artık niye böyle şeyleri çöpe atmışlarsa. Kadın eşyaları götürüyoruz ve kadın kendini Joker'e çevirmiş arkadaşlar. Jimmy'nin ne kadar iş bitirici biri olduğunu buradan görebilirsiniz. O sadece işini yapıyor. Kadın gözünün önünde parfümü içti, tepki bile vermedi. Ona ne ki zaten. Edna bizden bir iyilik daha istiyor. Ben iyi bir buluşma geçirmek istiyorum ama dışarıda çocuklar bizi görürse buluşmayı mahvederler. Ve sen orada dur da çocukları bizden uzaklaştır diyor. Bu görevin ödülü 40 dolar yani 550 TL.
Çocuk 3 eşya götürdü, asgari ücretin 1/4'ini aldı. Bu görev dizisi gerçekten ilginç duruyor ama biz gelin arada beden dersine girelim. Oyunun savaşları şu anlık sadece yumruk tuşunu spamleme üzerine, belki ileride gelişir. Bu derste yıkma hareketini öğreniyoruz. Sonra yerde vurmayı da biz bunları öğrenirken neden arkada pompon kızlar dans ediyor onu anlamadım. Haritada yeni bir şehir açıldı. Ben de burası neymiş diye bir gideyim dedim ve burada alkolik bir Noel Baba buldum. Adam ben bu sıralar pek iş yapamıyorum. Millet de bana geliyor, yok sapık diyor, yok hakaret edip kartopu fırlatıyor diyor. Acaba neden? Biraz da ajitasyon yapınca Jimmy adama yardım etmeye karar veriyor. Vallahi aslında Jimmy parasız iş yapmaz, neden yardım ediyorsam. Sonuçta evsiz adam para verecek değil ya. Neyse, çatıya çıkan Jimmy eline kartopu alıyor ve o terbiyesiz çocuklardan birini atıyor. Fakat işte bir 2006 vakası da. Jimmy bir anda sıtma geçiriyor ve eline yeni bir kartopu almıyor. Tabi bu işin şakası. Dediğim gibi ben oyunu modlarla 60 FPS yaptığım için oyun gene sapıttı. Ve bu durumda sonsuza kadar sıkışıp kaldım arkadaşlar. Bu bölümün kaydı 2,5 saat sürdü ve yarım saati buna gitti. Gerçekten böyle saçma sapan şeyler olmasa inanın bana bu oyun çok daha kısa sürer. Tabi ben bu oyunu oynarken canlı yayındaydım ve çözüm için bayağı kafa patlattık. Önce çözünürlüğü düşün diyenlerin tavsiyesini dedim ve oyunu 720p yaptım. Olmadı. Bu sefer daha da düşür dediler. 540p yaptım. Gene olmadı. Artık tek bir çözüm vardı. O da oyunu 30 FPS'e geri düşürmek. Bunu yapınca görevi kolayca geçebildim. Jimmy niye farklı giyiniyor diye sormayın, birazdan açıklayacağım. Görevden garip bir şekilde 20 dolar kazandık. Adam ona 4 gün yemek yiyebilirdi aslında da neyse. Gelin şu Edna'nın hikaye konuna ilerleyelim. Bir kafenin ağacına asılarak başlıyoruz ve bu ikisi geliyor. Buradan sonrası onları savunmakla alakalı. Önceki bölümlerde Ernest'i savunduğumuz gibi yani. Fakat burada konuşmaları bayağı komik yazmışlar. Buyurun bunlar da birkaçı.
Seems a student has been leaving muffins in my classroom when I'm not there. But they're just awful.
I thought I smelled something poor.
I mean, really bad. I wonder who it could be.
Awful, you say? Why, you, I mean, I don't know who it could be. <laughs>
Tam bu konuşmalar esnasında Edna adamın kahvesini yatıştırıcı koyuyor ve olan oluyor.
Get back, foul fiend!
Oh, come on, gorgeous. It's about time I show you what I know about chemistry. <laughs> And a little biology. <laughs>
50 dolar mı? Çocuk bir güne PlayStation 5 parası kazandı. Biz de burada uğraşıp duralım ya. Saat geç oldu diye odama yatmaya gittim ve uyandığımda okulda anons yapıldı. Müdürün odasına gitmem söylendi ve gittiğimde güzel bir sürpriz ile karşılaştım. Noel'in geldiğini söylemiştim ve sağ olsun canım anacığım da bana rengekli kazak göndermiş. Fakat ben sert adamım arkadaşlar. Hazır motorcu bölümü de gelmişken gelin yeni kıyafetler alalım. Yeni açılan bu şehirdeki berber sert bir yer olduğu için burada deri ceketler bulunabiliyor. Ben GTA 3'teki Clown gibi giyinmeyi tercih ettim. O seride yakında Definitive Edition ile birlikte remaster çekmeyi düşünüyorum ama siz yine de eski seriyi sağ üstten izleyebilirsiniz. Şimdi haritada tek bir kırmızı işaret kaldı. Burası Dragon's Wing isimli bir çizgi roman dükkanı. Buraya girince inek düellosu olduğunu görüyorum. Kulüp toplantısı için aşağı inince sen kimsin de buraya geliyorsun la diyorlar. Haklılar sonuçta. Ernest de sağ olsun dur bak ona bir şans verelim, bizim skorumuzu geçerse aramıza alırız diyor. Bilmiyorsanız bu kırmızı yerler yeni save noktaları açıyor. Yani burası bizim kulüp evimiz olabilir. Ondan başlıyoruz bu sumo oyununu oynamaya. Canlı yayında oynarken çoğu kişi aha en zor görevi geldi falan deyip beni bayağı korkutmuştu. Sağlıklı yiyecekler yiyip kilo almaya çalıştığımız bu oyun bence zor değil arkadaşlar. Hatta ben de sizin dediğiniz hiçbir şey zor değil de neyse. Şimdi bir yemek maksimum 3 kilo aldırtıyor ve oyun sizden 1000 kilo almanızı istiyor. Yani zor değil de uğraştırıcı ve sıkıcı. Hatta o kadar uğraştırıcı ki tam 9 dakikadan beri bu oyunu oynadım.
İşkence gibiydi. Ernest Fatty'nin skorunu geçene roket fırlatıcımı hediye edeceğimi söylemiştim deyip bize güzel bir hediye veriyor sağ olsun. Ki bu bayağı güçlü bir hediye. Bu sayede ineklerin mekanı açmış oluyoruz ve burayı açmamızla da bize bir görev açılıyor. Tam içeri girerken bir çocuk çizgi roman çalıyor ve satıcı adam bizden onu yakalamamız için yardım istiyor. Biz de "I missed the part that was my problem" demiyoruz tabi. Normal şartlarda oyun burada bisiklet üzerine dövüşmemizi istiyor fakat ben adamın yakınına girdim ve o da bana bomba atıp kendini düşürdü. Bu sayede görevi 15 saniye bile sürmeden yapabildim. Bu var ya, kesin speedrun taktiğidir. Jimmy "Ben çizgi roman okumam, sen sadece para ver" diyor ve 30 dolarımız ile yolumuza devam ediyoruz. Artık görevler bayağı bir para veriyor gördüğünüz üzere. Haritada bir tane daha GTA 5 şeysi de açılmış. Hemen ona gidiyorum ve bunun sayesinde ise ağır tekme kombosunu öğreniyorum. Gördüğünüz üzere hem oyun oynayıp eğleniyorum hem de arkadaşlarıma yapılacak yeni komik hareketler öğreniyorum. Bullworth sokağında mucize. İçkici Santa'ya geri döndük. Beyimizin bu seferki sıkıntısı etrafta onun işlerini engelleyen bir taklitçi varmış. Bilirsiniz, klasik Noel fotoğrafları çekip para kazanıyormuş. Bu adam da o para benim hakkım diyor. Bizden de onun icabına bakmamızı istiyor da biz gelin bakalım şu taklitçiye. Evet, taklitçi dediği adam bildiğiniz işini en kaliteli yapan, hatta cüce bile çalıştıran profesyonel adamlar. Biz de bildiğiniz para için bu adamların iş yerini mahvedip küçük adamları bile dövüyoruz. Bu görevi yaparken Jimmy'nin aslında ne kadar kötü biri olduğunu anladım. Şurada 20 dolar için yaptığı işe bakın arkadaşlar. Hatta işin üzücü kısmı para bile almadık. Neyse, yeni açılan bu evimde save'imi çakıp okuldaki sıradaki görevime gidiyorum. Okulda Noel kutlamaları varmış. Müzik öğretmeni de bizi gördüğü gibi lafa tutuyor. Bu grubun başındaki çocuğun apandisi tuttuğu için bu işi sen yapacaksın diyor. Ne kadar bu işlerden anlamasak da bizi notlarla tehdit edip bu işi zorla bize veriyor sağ olsun. Bu olayın aynısı bana 9. sınıfta olmuştu. Adam senin sesin iyi deyip bana şiir okutturacaktı zorla. İstemediğimi söyleyince performansı bahane edip zorla elime tutuşturmuştu. Sonra pandemi patladı ama adam cidden haklıymış. Şimdi bu sesimle bu işleri yapıyorum. Teşekkürler efendim. Neyse, bu görevde çok anlatabileceğim bir şey yok. Guitar Hero'culuk oynuyorsunuz. Benim asıl bahsetmek istediğim sahne korkusu. Şu sıralar nedense sürekli okuldaki sahne işlerine çıkıp konuştuğumu hayal ederken buluyorum kendimi. Ve kendime sürekli soruyorum. Acaba buralara çıksam utanır mıyım? Sonra düşünüyorum, utanmayan niye utanmıyor? Bunun cevabı şu arkadaşlar. Atıyorum Metallica utanmıyor çünkü Metallica'yı izleyenler o adamlar için para verip geliyor. Fakat bu tarz okul şeylerinde herkes derslerinden indirilip buraya zorla getirilip buna maruz bırakılıyorlar. Ondan dolayı sahnedeki kişi de onların dikkatini ya çekemezsem diye strese giriyor. Ve ben sürekli acaba bu bana da olur mu diye düşünüyorum. Yakın zamanda mümkün olursa bu işlerde sunuculuk almaya çalışacağım. İleride tekrardan bahsederim. Ha bu arada Jimmy hiçbir şekilde çalışmamışken nasıl buraya çıkıp mükemmel bir şekilde çalabiliyor onu anlamadım. Şimdi bir tane derse girelim. Bu ders atölye dersi. Bisiklet tamir etmemizi istiyor. Fakat ne kadar dediği şeyi yapsam da nedense oyun kabul etmedi. Büyük ihtimal yine 60 FPS sorunu. Bu ders büyük ihtimal daha hızlı bisiklet sürme gibi özellikler verecek bir ders olduğu için önemli ama şimdilik bug'da kaldı. Hepsini geçince ne olduğunu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Belki ileride dönüp yaparım. Video dışı maden işi gibi. Evet, bu chapter'ın konusu motorcular. Fakat daha motorculara görev yapmayı bırakın adamlarla tanışmadık bile. Gelin Noel Baba'nın son görevini yapalım. Artık büyük gün. Adam gitti bize işini layıkıyla yapan insanları dövdürttü. Kurduğu çalışma ortamına bakın. Tabi adamın rakibi kalmayınca mecbur ona gelecekler. Bizden de istediği şey çöp kutularını araştır, parlak ve ilgi çekici şeyleri bana getir diyor. Getirme kısmında çok bir şey yok da asıl iş getirince başlıyor. Bu sefer küçük çocuklar geliyor ve tam gülerken fotoğraflarını çekmemiz gerekiyor.
Ama öyle bir fotoğraflar çekiyoruz ki sanki Deep Web katman 3 fotoğrafları gibi. Adam da zaten sapık biri gibi gözüküyor ki ayrıca zaten Santa kostümü giyiyor. Bundan garip bir ortam olamaz yani. Neyse bu işi yapınca da bu alkolcü Santa ile son görevimizi yapmış oluyoruz ve sağ olsun bize 50 dolar veriyor. Jimmy cidden bir günde benim bir aylık paramdan fazlasını kazandı. Şimdi arkada uçarak gittiğim görev motorcularla tanışma görevi arkadaşlar. Ama ben saatime ve metnime bakınca saatin gece 3, metnimin ise 12.000 kelime olduğunu görüyorum. Bu bölümde bütün Noel görevlerini bitirdik. Bir sonraki bölümde de motorcuların görevleriyle karışmasın diye bu bölüme burada noktayı koyuyorum. Bu sayede de bu bölüme mis gibi Noel ruhu diye isim koyabilirim hem. Serimiz hızla devam ediyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer ki beğendiyseniz bunu kanıtlamak için şu komik tuşlara basabilirsiniz. Derseniz ki Jimmy çok para kazanıyor ama Arda kazanmıyor, o zaman katıl tuşunu kullanabilirsiniz. Akşamki canlı yayında veya bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım keyifli bir bölüm olmuştur ve hepinize görüşürüz.